Değerli izleyiciler, Deha TV ekibi olarak şu anda İstiklal Caddesi'ndeyiz. Yeni yapılan toplu taşıma şeridini sizler için gösteriyoruz. Bu bölgede trafiği rahatlatmak için, aslında Denizli'nin kritik noktalarında trafiği rahatlatmak için yapılan bir proje bu. Fakat esnaflar bu durumdan nasıl etkileniyor? Araçların burada duramaması esnafı yoruyor mu? Ya da her şey yolunda mı? Bununla ilgili merak ettiğimiz her şeyi sizin için soracağız.
Normalde daha iyi oluyordu ama gereken buysa yapılması gerekiyorsa yapılmasında bir sakınca yok. Ama yapılmasa daha iyi olurdu. Yani işlerimiz biraz daha iyiydi. Şimdi biraz daha azaldı.
Tabii araç...
Yeşilin, sarının nasıl kullanılacağını bilmediği için adam buranın yeşil yandı diye öbür taraf kırmızı yandığı için adam gitmiyorsun diye bas bas kornaya basıyor. Yani altyapımız hazır olsa bu sıkıntı olmaz. Altyapımız hazır olmadığı için milletimiz kuralları bilmediği için adam bir oraya makas atıyor, bu buraya makas atıyor, oradan geçiyor, ben de geçeyim diye ortalık karışık oluyor.
Aslında çok iyi ama tabii işte park edenler, uymayanlar sıkıntı yaratıyor.
Alışmak nasıl oldu peki toplu taşımaların şeridinden normalde araçlar da gidiyordu.
Yani tabelalar takip edilirse aslında çok kolay.
Abi iyi bir kötü.
Öyle mi? Ne açıdan?
Aynen. Ya şimdi diğer sivil araçlar bazen uymuyor. Önümüze geçiyor. Bizim ışık yanıyor, yürümüyorlar. Ya da arkamıza geliyorlar, kavga etmeye geliyorlar. Bundan dolayı biraz sıkıntımız var ama normalde güzel oldu.
Bir problem yaşadınız mı peki trafik esnasında?
Yanlış yerde durdum. <chuckles> Arkadaki araç hemen uyardı.
Anladım.
Açtım yan tarafı ama bilgilendirme daha sık olursa iyi olacak sanki.
Evet. Çok çok teşekkür ederiz.
Evet, bilgilendirme.
Sağ olun. İyi yolculuklar.
Daha önceki müşterilerim, yani yol müşterilerim bayağı vardı. Durup burada birkaç dakika durup paket olarak alabiliyorlar. Ama şu anda öyle bir şeyim yok. Daha ondan hariç bir de benim kendi paketim var. Telefonla sipariş alıyorum.
Hı hı.
Oğlum benim oğlan götürüyordu. O esnada birkaç sefer ceza yedik yani kaldırımdan geldiği için.
Hı hı. Hı hı.
Yani baya baya bir yani düşüşteyim yani.
Hı hı.
O yüzden bayağı sıkıntı. Artı buraya motorumu koyamıyorum.
Hı hı.
Uyarı alıyorum, ceza yiyorum.
Hı hı.
Ondan da bayağı sorunlarım var. Topluma taşıma zaten ayrı bir alem. Şuraya bile park. Daha önce hani motor yola koyma şansımız oluyordu. Şu anda o da yok yani.
Hı hı.
Yani öyle diyebilirim. Yani bayağı bayağı düşüşteyim.
Ya kenarlardaki park alanı kaldırmaları çok güzel.
Hı hı.
Ama ışık sistemi siviller için sıkıntı.
Hı hı.
Çok duruyoruz.
Evet.
Hep kırmızı dalgaya yakalanıyoruz.
<chuckles> Peki trafiğin bir nebze de olsun rahatladığını düşünüyor musunuz?
<laughs> Yeşil dalga değil. Yani rahatlamış ama kırmızı ışık olduğu zaman çok uzun bir kuyruk oluşuyor. Mutlaka yakalanıyorsunuz tekrar.
Hı hı.
Böyle bir devam etsin bakalım ne kadar sürebilecek.
Evet, otobüs güzergahını nasıl buldunuz?
Çok güzel bir uygulama. Park en azından kalktı yolumuzdan, İstiklal Caddesi'nden şu anda yolcu indirme bindirme çok rahat oldu bizim için. Hani tabii esnaflarda da sıkıntı var ama esnaflarımızda sıkıntı var ama zamanla çok güzel olacak. Başkanımıza teşekkür ediyoruz uygulamadan dolayı. Zamanla tabii esnaf tanışacak, yani vatandaş da trafik kullanan araçlar da tanışacak. Çok güzel uygulama.
Yani aslında baktığın zaman geçen daha önceki dönemlerde de yine tek şeritti. Şu anda da tek şerit. Arabalar koyulduğu için hani toplu taşımaların hızı açısından biraz daha hızlandı gibi ama akşam üzerleri özellikle servis saatlerinde İnönü Caddesi bağlantı olan yollar biraz daha sıkışıyor gibi sanki trafik.
İnsanlar burada arabasında durup alışveriş yapabiliyorlardı. Arabasında durup bize müşteri olarak gelebiliyorlardı. Ama şu anda bu imkanlar ortadan kalktı. Otobüs hat olayı maalesef sivil insanların orada durmasına, alışveriş yapmasına engel hale geldi. Bu da esnafa yani şu an itibariyle %50 civarında bir etkisi var.
Biz etkilenmedik şu an. Önceden minibüsler falan devamlı kapatıyordu, taksiler park ediyordu. Şu an iyi oldu yani. Önümüz açıldı.
Anladım. Peki buralarda durması gereken kısa süreli işleri olan araçların duramaması bir problem yaratıyor mu? Özellikle sizin sektörünüzde, emlak sektöründe.
Yok. Bizde yaratmıyor. Zaten işler durgun şu an. Onun için bizde herhangi bir sıkıntı yok.
Sevgili izleyiciler, toplu taşıma şeridiyle ilgili hem yolculara hem toplu taşıma şoförlerine hem de esnafa merak ettiğimiz soruları sorduk. Tabii ki bazılarının şikayetleri var, bazıları da memnuniyetlerini dile getirdiler. Esnaflardan en çok duyduğumuz sözse korna seslerinin çok fazla yükseldiği oldu.